Bir vatandaş evdeki bir kapının sürekli açık kalması üzerine aile fertlerini uyardı. Aile fertleri ise kapıyı açık bırakmadıklarını söyledi. Bunun üzerine evin reisi kapının karşısına bir kamera kurdu. Kayıtlar incelendiğinde ise aile gözlerine inanamadı. Bakın o kapıyı kimler açıyordu?
Kapının mandalını asılıyor beyaz kedi. Ee, sonra sarı da alttan patisinden açılan kapıyı temel dışına kadar açıyor.
Kediler ev sahibinin üzerlerine kapadığı kapıyı işte böyle açtı. Organize bir şekilde çalışan kediler Afyonkarahisar'ın Kızılören ilçesine bağlı Gülyazı köyünde az kalsın bir aileyi birbirine düşürüyordu.
Biz de evde ev hanesi olarak birbirimizden şüpheleniyorduk. Ee, birbirimize suç atıyorduk. Sen açık koyuyorsun, ben açık koyuyorum diye. Ee, kızım dedi, baba dedi, ben kedilerden şüpheleniyorum.
Köyde kahvecilik yapan Şenol Arslan evlerinin kapısının devamlı açık kalması nedeniyle eşi ve çocuklarıyla tartışmaya başladı.
Kendiliğinden açık. Ev olarak.
Kızı Betül Arslan'ın kapıyı kendilerinin açık bırakmadıklarını söylemesi üzerine Şenol Arslan çareyi güvenlik kamerası kurmakta buldu.
Ben de kızlı gizli kamera yerleştirdim. Olayı çözdük yani. Kapının açılması beyaz kedinin tarafından grup olarak, bir çete olarak yani <laughs> bunların açtığını ispat.
Güvenlik kamerasını inceleyen Arslan ailesi gözlerine inanamadı. Kapıyı evde beslenen Pamuk, Sarı ve Tekir isimli üç kedinin açtığını gören aile fertleri hem şaşırdı hem de gülmekten kendilerini alamadı.